Değerli takipçilerimiz, hepiniz İslam News kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yusuf değerli arkadaşlar. Bugün gene size Allah'ın izniyle TÂC tercemesinden e, hadis-i şerifleri okumaya devam edeceğiz. Dün teyemmüm bölümünde kalmıştı değerli arkadaşlar ve videomuzu bu şekilde sonlandırmıştık. Bugün gene Allah'ın izniyle teyemmüm ile ilgili konumuza başlamadan önce de her zamanki gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in seceresiyle başlıyorduk değerli arkadaşlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in seceresi e, soyu yirmi birinci kuşaktan atası olan Adnan vasıtasıyla Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İsmail'e dayanır. Babası Kureyş'in Beni Haşim kolundan Abdullah bin Abdülmuttalip, annesi ise Kureyş kabilesinin Beni Zühre koluna mensup Vehb bin Abdülmenaf'ın kızı Amine'dir. Peygamber Efendimiz onların evliliklerinden dünyaya gelen tek çocuklarıdır değerli arkadaşlar. Baba tarafından dedesi ise Abdülmuttalip bin Haşim, babaannesi ise Fatima bin Amr. Anne tarafından dedesi Vehb bin Abdülmenaf, anneannesi ise Berre bin e, Abdüluzza. Doğum tarihi yirmi Nisan dokuz Rebiülevvel beş yüz yetmiş bir veya on yedi Haziran beş yüz altmış dokuz Pazartesi günü. Fil vakasından da elli elli beş gün sonra Rebiülevvel ayında pazartesi günü sabaha doğru dünyaya gelmiştir. Süt annesi ise Havazin kabilesinin Sad bin Bekir koluna mensup e, Halime bin Ebu Züeybe'dir. Süt babası ise Haris bin Abdüluzza, süt kardeşleri Abdullah Üneyse ve Şeyma'dır değerli arkadaşlar. Allah hepsinden razı olsun ve bizleri de şefaatlerine nail etsin. Cenab-ı Allah Peygamber Efendimizin makamını da sallallahu aleyhi ve sellem makam Mahmud'a ve vesile makamına yükseltsin değerli arkadaşlar ve bizleri de şefaatlerine nail etsin. Ve selamun alel murselin ve selamun alel hulefâr raşidin. İnnallahu ve mel innallahu ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslimen. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Değerli arkadaşlar, sekizinci bölüm teyemmümde kalmıştık. E, teyemmümün hangi e, hadisler dolayısıyla meşru kılınmıştır? E, üç yüz bir numaralı hadis-i şerifte de yani Ayşe'te kâlet haracna ma'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi ba'di esfarihi hatta izâ kunna bil baydâi ev bizzâtil ceyşi ceyşen tekatta'a aqdun فأقام رسول الله صلى الله عليه وسلم على التمامه وأقام الناس معه وليس على ماء وليس معهم ما لا ما لا فآتى الناس إلا أبي بكر فقالوا ألا <clears throat> ترى إلا ما صنعت عائشة عائشة أقامت برسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس معه وليسوا على ماء وليس معهم ما لا فجاء أبو بكر ورسول الله صلى الله عليه وسلم وديع ورآسه على فاخذ قد نام فقال فقال جس جس حجزت رسول الله صلى الله عليه وسلم والناس وليسوا على ماء وليس معه ماء فقالت فعاتباني أبو بكر وقال ما شاء الله أن يقول وجعل يتمون بيديه في حاضرتي فلا يمن يمنعوني من التحرك إلا ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم على فاحز فنما رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أصبح على غير ماء فأنزل الله آيات تيمم فتيمموا سعيدا طيابا. قال أسيد سيد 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 بن خدير خدير وهو أحد أحد نقباء ما هي بأول بركاته بركاتكم يا آل أبي بكر. فقالت عائشة فبعثنا البعير بعير الذين كنت عليه فوجدنا فوجدنا العقد عقد تحته. Ayşe radıyallahu anh şöyle demiştir değerli arkadaşlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin seferlerinden birinde kendisiyle birlikte yola çıktık. Beyda yani Mekke'ye yakın bir yerin adıdır. Yahut Zat el-Ceyş Mekke'nin Mekke ile Medine arasında bir yerde bulunduğumuz sırada gerdanlığım kaybolmuştu. Arayıp bulmak için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte öteki insanlar da burada durdular. Bu mıntıkada su olmadığı gibi halkın da yanında su yoktu. Bunun üzerine insanların bir kısmı Ebu Bekir radıyallahu anh'a gelip Ayşe'nin ne yaptığını görüyor musun? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte halkı da yanlarında su olmadığı halde su bulunmayan bir yerde durdurttu dediler. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin başı dizinde olduğu halde uyurken Ebu Bekir radıyallahu anh geldi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile yanlarında su olmayan insanları da susuz bir yerde hapsettin dedi.
Ve ağzına geleni söyleyerek beni azarladı. Yumruğunu sıkarak arkama vurmaya başladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dizimde uyuması yüzünden yumrukları yiyor, yerimden kımıldayamıyordum. Bu suretle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem susuz olarak sabaha kadar uyudu. Bunun üzerine bunun üzerine Allah-u Teala su bulamazsanız temiz toprakla teyemmüm alınız mealindeki ayeti inzal etti. Nakiplerinden biri olan Üseyd bin el-Hudayr, ey Ebu Bekir ailesi, bu sizin bereketinizle onların ilki değildir, dedi. Ayşe radıyallahu anh devam ederek e, bunun, bunun üzerine üstünde üstünde bulunduğum deveyi e, kaldırdık ve altında kalmış olan gerdanlığı bulduk dedi. Bu, bu hadis-i şerifin kaynağı değerli arkadaşlar Buhari, Müslim, Ebu Davud ve Nesai'de yer almakta. E, üç yüz iki yüz altmış, üç yüz, üç yüz iki nolu hadis-i şerifte değerli arkadaşlar. E, üç yüz iki nolu hadis-i şerifte de değerli arkadaşlar ve anha enneha enneha ta'arat ta'arat min esma'i qila qiladeten fehelaket ve ersala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasa min ashabihi fi talabiha فأدرك فأدركتهم فأدركتهم الصلاة فصلوا بغير وضوء فلما آتوا النبي صلى الله عليه وسلم شكوا شكوا ذلك ذلك إليه فنزل فنزلت آيات تيام تيام قال أسيد بن خدير جزاك الله خيرا فوالله ما نزل بي نزل بك أمر تكرهينه إلا جعل الله لك لك وللمسلمين فيه خيرا Ravihuma el-hamsetu illa Tirmizi. Yine Ayşe radıyallahu anh'ten değerli arkadaşlar, kendisi Esma'nın gerdanlığını almış ve sonra kaybetmişti. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerdanlığını aramak üzere ashabtan bazılarını gönderdi. Bunlar da yola yolda namaz vakti gel, gelince su bulamadıklarından abdestsiz namaz kıldılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme döndüklerinde meseleyi öğren, öğrenmek için olayı kendilerine arz ettiler. Bunun üzerine de teyemmüm ayeti nazil oldu. Useyd bin Cübeyr Ayşe'ye hitap ederek Allah seni hayır ile mükafatlandırsın. Allah'a yemin ederim ki üzücü bir şey başına geldikçe Allah sana ve Müslümanlara o işte bir hayır veriyor dedi. Bu hadis-i şerifin kaynağı değerli arkadaşlar Buhari, Müslim, Ebu Davud ve Nesai'de yer almakta. <clears throat> İkinci fasılda da değerli arkadaşlar teyemmümün sebepleri ve cebire. Cebire. Ee, cebire değerli arkadaşlar kırk uzun tedavisi için kullanılan, kırık uzun tedavisi için kullanılan, kırık uzun tedavisi üzere üzerine konulan tahta veya sargı demektir. <clears throat> Cebire. Ee, üç yüz üç nolu hadis-i şerifte de an İmran bin Hüseyin el-Huzaiye Huzaiye enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ra'a raculen mu'tazilen mu'tazilen yusalla fi kavmin fekale ya fulanu ya fulanu ma mena'aka en tusalla tusalliya fi fil kavmi fekale ya Resulallah asabatni cenabetun ve la ma'i kala aley cenabetun ve la ma'i kala aleyke bi bi suudin suudi فإنه يكفيك يكفيكن راويه أبو راويه بخاري والنسائي. İmran bin Hüseyin el-Huzai radıyallahu anh'ten değerli arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kenara çekilip cemaatle kılınan namaza iştirak etmeyen bir kişiyi gördü. Ve şöyle dedi: Ey filan, cemaatle namaz kılmana ne mani oldu? Bunun üzerine adam, cünüp haldeydim, su da yok. O yüzden dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, temiz toprağı tavsiye ediyorum. Teyemmüm al. Cünüplükten temizlenmek için sana kafidir buyurdu. Bu hadis-i şerifin kaynağı değerli arkadaşlar Buhari ve Nesai'de yer almakta. üç yüz dört nolu hadis-i şerifte de an Ebi Zer an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle inne sa'ide tayyâbe tayyâbe Ve vudu'i vudu'il muslimi ve in lem yecid yecid el-ma yecid el-ma'i aşra aşra sinina fe izâ vecedel ma'i felyumissuhu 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 beşeretehu fe inne zâlike hayrun ravihu ashabul sünnen. Değerli arkadaşlar, Ebu Zer radıyallahu anh'ten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz temiz toprak Müslümanın abdest suyu gibi temizdir. On sene su bulunmazsa dahi toprakla teyemmüm edip ibadetini yapar. Suyu olduğu zaman ise derhal suyla yıkanmalıdır. Çünkü su ile yıkanmak farz olduğu gibi daha hayırlı ve faydalıdır da. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Ebu Davud, Tirmizi ve Nesai'de yer almakta. üç yüz beş numaralı hadis-i şerifte de En Amr bin As kâle kâle ihtelem kâle ihtelemtu fi leyleti baridetin fi azza fi fi azvetil fi gazvetil zat selasil feeşfaktu en agtesil feehlike feyetemmemtu ثم صليت بأصحاب الصبح فذكروا ذلك لي نبي صلى الله عليه وسلم فقال يا يا عمرو يا يا عمرو صليت بأصحابك وأنت جنوب فأخبر فأخبرته بالذي منعاني من الاغتسال فقلت إني سمعت سمعت الله يقول ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما فضحك فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يقل شيئا راويه أبو داود والبخاري. Amr bin Amr bin As radıyallahu anh demiştir ki Zat Es Selasil gazvesinde soğuk bir gecede iltiham, ihtilam oldum. Soğuktan ölmeyeyim diye yıkanmaktan korktuğum için teyemmüm ettim. Sonra imam olarak arkadaşlarıma sabah namazını kıldırdım. Bunun üzerine hadiseyi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme anlattıklarında şöyle buyurdu. Ey Amr! Cünüp olduğun halde arkadaşlarına nasıl namaz kıldırdın? Kıldırdın. Yıkanmama mani olan sebebi kendisine anlattım ve Allah-u Teala'nın ve kendinizi öldürmeyiniz, şüphesiz Allah size merhametlidir dediğini işittim de bunun için öyle yaptım deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem güldü ve bir şey söylemedi.
Bu hadis-i şerifin kaynağı değerli arkadaşlar Ebu Davud ve Buhari'de yer almakta. üç yüz altı numaralı hadis-i şerifte de An Cabir kâle haracna fi seferin fe asâbeha raculen minna hacerun feşecca feşeccahu fi ra'i fi ra'isihi sümme telâme fesâle ashabehu fekâle hel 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 tecidûne li ruhseten fi teyemmumin kalu ma ma نجي ما تجد تجد لك رخصة وأنت تقدر على الماء فاغتسل فلم فما فمات. فلما قادمنا على النبي صلى الله عليه وسلم أخبر بذلك فقال قتلوه قتلهم الله آل سألوا إذ لم يعلموا فإنما شفاء شفاء العي عي سؤال إنما كان يكفيه أن يتيمم يتيمم ويا ويا وبعده وبعدها وبعده وبعد وبعثب وبعثب على جرمه خرقة خرقة ثم يمسح عليها ويغسلا سآر سآر جسد جسده راويه Ebu Davud. Cabir radıyallahu anh'ten şöyle demiştir değerli arkadaşlar. Arkadaşlarımla sefere çıkmıştık. Arkamızdan birinin başına bir taş isabet etti ve başını yaralayıp kemiği, kemiğini kırdı. Sonra aynı şahıs uykuda iltiham olduğu için arkadaşlarına teyemmüm edebilir miyim? Bu hususta bana muvaffakiyet, muvaffa, muvaff, muvaffak ediyor musunuz? Diye sordum. Arkadaşları hayır, su bulundukça buna ruhsat yoktur dediler. Bunun üzerine adam gusül abdesti aldı ve açılmış olan yaradan içeriye giren su, suyun tesiriyle öldü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geldiğimizde kendisine olayı anlattılar. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adamı öldürmüşler. Allah onları öldürsün buyurdu. Ve bilmiyorlarsa sorsaydılar ya. Bilmiyorlarsa sorsaydılar ya. Cehlin ilacı sorudur. Cehlin ilacı sorudur. Ona teyemmüm etmek kafi gelirdi. Yarasına da bir bez parçası koyar, üzerine mesheder ve vücudunun öteki kısımlarını da yıkardı diye ilave etti. Bu hadis-i şerifin kaynağı da değerli arkadaşlar Ebu Davud'da yer almakta.
Üçüncü kısımda da değerli arkadaşlar, yani üçüncü fasılda da teyemmüm nasıl alınır? Kâlallahu Teala feyetemmâmu sa'iden tayyaben femsahu bivucuhikum ve eydikum minhum. Allahu Teala ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor değerli arkadaşlar. Maide suresi ayet altıda. Temiz toprağa teyemmüm edin ve yüzünüzü yüzünüzü ellerinizi meshediniz. üç yüz üç yüz yedi nolu hadis-i şerifte de Câ raculun illa Ömer Ömer ibn el-Hattab fekâle inni ecnebtu felem usib el-mâi fekâle Amru Amr ibn Yesir لعمر لعمر بن الخطاب أما تذكر إذ كنا في سفر أنا وأنت فأما أنت فلما تصلى وأما أنا فما فسما فسمعت فسمك فسمكت وصليت فذكر فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال إنما كان يكفيك هكذا فضرب بكافيه على الأرض ونفاخ فيهما ثم مسح فيهما وجهه وكافيه راوه الخمسة. Adamın biri Ömer bin Hattab, Hattab radıyallahu anh'a gelip ben cünüp oldum fakat su bulamadım dedi. Bunun üzerine Ammar bin Yasir Ömer bin Hattab'a hatırlamıyor musun? Beraberce seferdeydik. Sen vakit geçmeden su bulacağım ümidiyle namaz kılmadın da ben teyemmüm yapayım diye toprağa yuvarlandım ve sonra kıldım. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bunu anlatınca şöyle yapman kifayet ederdi dedi ve avuçlarını yere vurup avuçlarını yere vurup değerli arkadaşlar avuçlarını yere vurup fazla toprağın düşmesi için avuçlarını üfledikten sonra yüzüne yüz, yüzünü ve avuçlarını mesetti dedi. Mesetti dedi. Ee, bu hadis-i şerifin kaynağı da değerli arkadaşlar Müslim, Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi ve Nesai'de yer almakta. üç yüz sekiz nolu hadis-i şerifte de an Ebi an Ebi el-Cuheymi kâle akbele Nebi sallallahu aleyhi ve sellem minen nahvi bi'ri cemali felâqiyehu felâqiyehu raculun feselâme aleyhi felem yerudda aleyhi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hatta أقبال على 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 الجدار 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 فمسح بوجهه ويديه ثم رد عليه السلام. الراوي الخمسة والشافعي ولفظه فمسح وجهه Ve vezira ve zira'ayhi ve li Ebi Davud an İbni Ömer فضرب بيديه على الحائط ومساها ومساها بهما وجهه ثم ضرب ضربة أخرى فمساها زراعيه ثم رد على رجل رجل السلام وقال إنه لم يمنع يمنعني أن أرد عليك السلام إلا أن لم أكن على طهر. Ebu Cuheym radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme biri Cemel, yani Medine'ye yakın bir yerin adıdır, tarafından gelmeye başladı. Adamın biri de kendisine rastlayınca selam verdi. Fakat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem duvara gelince, duvara gelinceye kadar selamını almadı. Sonra yüzünü ve dirseklerine kadar kollarını meshettikten, yani yüzünü yani teyemmüm aldıktan sonra adamın selamını aldı. Bu hadis-i şerifin kaynağı değerli arkadaşlar Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai ve Şafii'de yer almakta değerli arkadaşlar. Ebu Davud'un İbni Ömer'den gelen rivayetinde de ellerini duvara vurdu ve yüzünü meshetti. Sonra ikinci defa ellerini duvara vurup kollarını meshetti. Sonra adamın selamını aldı ve selamım, selamını almamak için temiz olmayışımdan başka bir sebep yoktu buyurdu. Şeklinde de gelmiştir. Hatime değerli arkadaşlar, teyemmüm alıp e, namaz kıldıktan sonra vakit geçmeden su bulunursa dahi namaz iade edilmez. Yani teyemmüm alıp namaz kıldıktan sonra vakit geçmeden su bulunursa dahi namaz iade edilmez. üç yüz dokuz nolu hadis-i şerifte de Anne ibni Ömer ennehu akba akbala minel curufi hatta iza kana bi mirbedi bi mirbedi temammama fe'asaha vecehehu ve yedeyhu ve sallal asra ثم دخل المدينة والشمس مرتفعة فلم يعيد يعيد الصلاة. راويه البخاري ومليك والشافعي ومليك والشافعي. İbni Ömer radıyallahu anh değerli arkadaşlar, kendisi e, Curuf, yani Medine'den üç mil mesafede bir yerin adıdır. Tam gelmeye başladı. Mirbet'te Medine'den iki mil uzaklıkta bir yerin adıdır. Varınca teyemmüm edip ikindi namazını kıldıkta, kıldı.
Sonra güneş hala yüksekteyken Medine'ye girdi. Fakat namazı iade etmedi. Bu hadis-i şerifin kaynağı değerli arkadaşlar Buhari, e, Malik ve Şafii'de geçmekte. E, yani Medine'ye girdiği zaman değerli arkadaşlar ikindi namazının vakti geçmemişti. Su bulundu diye namazı iade, iade etmek lüzumunu duymadı. üç yüz on nolu hadis-i şerifte de değerli arkadaşlar. An Ebi Sa'id kâle haraca raculani fi seferin fehadarati salatu ve leysa ma'hum ma'i feyetemmama sa'iden tayyaben ve salaya ثم وجد وجد الماء في الوقت فأعد فأعاد أحدهما صلاة والوضوء ولم يعيد الآخر ثم أتى أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فقال للذي لم يعد لم يعد آثا أصبت آثا آثا أصبت سنة وأجزاء وأجزاءت وأجزأتك صلاتك وقال للذي تودى تودأ وأعد لك لك الأجر مرتين راويه أبو داود وسن والنسائي والله أعلم. Ebu Said radıyallahu anh şöyle demişti değerli arkadaşlar. İki kişi yola çıkmışlardı. Namaz vakti gelince yanlarında su olmadığı halde su olmadığı için her ikisi temiz bir toprakla teyemmüm alıp namazlarını kıldılar. Bundan sonra namaz vakti çıkmadan su bulunca biri abdest alıp namazını iade etti, öteki ise iade etmedi. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına varınca meseleyi kendisine anlattılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iade etmeyene sünnete yani şeriate uygun olarak hareket etmişsin. Namazın tamdır. Abdest alıp iade edene de sana da iki sevap vardır buyurdu. Bu hadis-i şerifin kaynağı da değerli arkadaşlar Ebu Davud ve Nesai'de yer almakta. Değerli takipçilerimiz, videomu burada sonlandırıyoruz. E, teyemmüm konusu bitti burada. Bir sonraki videomuzda da görüşmek dileğiyle. Subhaneke Allahumma ve bihamdike la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve Allah innallaha ve innallaha innallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslimen. İnnallaha ve melâiketehu yusallu alen nebi. Şüphesiz ki değerli arkadaşlar Allah melekleri Allah ve melekleri peygamberine salat etmekte. Ey inananlar, siz de salatü selam getirin. Ayet-i kerimenin açıklaması bu değerli arkadaşlar ve e, El Fatiha diyoruz. Ve selamun alel murselin ve selamun alel hulefâr raşidin. El Fatiha.